Herkese merhabalar arkadaşlar. Özlem'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, limonata yapacağız. Kış geçmeden limonların ve portakalların bitmediği bir zamanda yapmak istedik ki dolaplarınızda, dondurucunuzda bekletmeniz için yazın çok güzel oluyor. Şimdi vaktinizi almadan yapım aşamasına geçelim. Şimdi video için bir geceden beklettiğimiz limonlarımızı buzluğa atmıştık. Onları böyle çıkarttık. Şimdi bu şekilde doğruyoruz. on dakika falan beklettik. Sonra doğramaya başladık. Şimdi böyle portakallarımızı da doğruyor, portakalımızı da doğruyoruz. İsterseniz üç tane limon, iki tane limon kendi miktarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biz burasında böyle bunları yaptıktan sonra üç litre, üç buçuk litre kadar su koyacağız. Kıvamına göre ayarlayacağız. Limon sevmeyen portakalla, portakal sevmeyen sade limonla da yapabilir arkadaşlar. Biz o limonun yoğun tadını, keskinliğini alması için bir tane de içerisine portakal kullandık. Robotumuzun içerisine doğradığımız malzemelerimizi alıyoruz. Üzerine bir bardak da şekerimizi ilave ediyoruz. Bir bardak şekerimiz var. Kıvamı koyu olmaya başladığı için üzerine bir bardak su ilave ediyoruz. Hala robotumuzla çekmeye devam edeceğiz. Şimdi çok güzel bir şekilde kıvam alana kadar böyle gayet yani pürüzsüz denilecek kadar güzel çekildi. Şimdi bunun üzerine suyumuzu falan ilave edip sonra süzme işlemine geçeceğiz. Biz bunun içerisine şu an iki litre suyumuzu aldık. Kabımız küçük geldiği için üzerine bir litre daha su ekleyeceğiz. Bir kaşık da tatlı kaşığıyla taş limonumuz var. Onu ilave ediyoruz. Sonra vaktiniz varsa iki üç saat, vaktiniz yoksa bir saatte bunu böyle bu şekilde dinlendiriyoruz. Tamamen o aromasının falan geçmesi için sonra süzüm aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar biz şimdi bir saat beklettiğimiz limonatamızı bu şekilde süzüyoruz. İster tülbentle ister de bu şekilde süzebilirsiniz. Ee, bunu bir kere süzdükten sonra tekrar bir daha aynı işlem yapacağız. İyice tamamen küçük küçük fosaları kalıyor. Onlar kalmaması açısından. İlk olarak böyle süzdük. İkinciye bir daha tekrar süzeceğiz. Bu fosasıyla da e, limonlu portakallı gibi bir kek yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Süzmüş olduğumuz limonatamızı sürahimize alıyoruz. Şeker oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu an bize bayağı eksik gibi geldi. Biz üzerine ilave yapacağız ama ölçü onu da vermek istemedik. Hani herkes kendi damak tadına göre ayarlayabilir diye. Bu saatten sonra üzerine şeker ilave edebiliriz. İsterseniz sürahinizin içerisinde de böyle bırakabilirsiniz nane. İsterseniz böyle bardaklarda sunum açısından da bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.